Merhaba, kanalıma ve videolarıma hoş geldiniz. Umarım çok iyisinizdir. Başak Burcu'nun tarot açılımını yapacağız. Bakalım Başak Burcu bize neler söyleyecek? Nasıl mesajlar verecek arkadaşlar? Evet arkadaşlar, Başak Burcu'nun tarot açılımına başlıyoruz. Kupa beşlisiyle kişinin burada çok pişmanlık yaşadığı, hatta siyah peleriniyle neredeyse yas tuttuğu, büyük acı yaşadığı anlatılmakta. Özellikle ister maddi bir kayıp olsun, isterse manevi olarak çok pişmanım diyor arkadaşlar. Burada mücadele etmek var. Çabalayacağım, mücadele edeceğim ve yeniden güce geleceğim diyor arkadaşlar. Yani maddiyatını kaybetmiş, parasını, belki de malını, mülkünü kaybetmiş, işte alacaklarını alamamış, bir şekilde zarar etmiş, maddi kayıplara uğramış ve bu durumda bu kişiyi üzmüş. Yeniden diyor ayağa kalkacağım ve ben bu durumu düzelteceğim. Bunun için diyor gereken bütün mücadeleyi vereceğim. Gerekirse çok çabalayacağım ama yeniden eski gücüme geleceğim diyor arkadaşlar. Evet, burada bunu anlatmakta. Evet. Burada da kılıç kraliçesi kılıcını çekmiş. Çok fazla otur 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 yaptın sen diyor. Kime diyor? Buradaki kupa kralına söylüyor. Kupa kralı oturduğu yerden sever. Öyle çok tembel durur kupası elinde ama yani kolay kolay da rahatını bozmaz arkadaşlar. Yani o gelene kadar hani derler ya ay bacayı savurur toplum içinde. Böyle bir şey ya da buna benzer bir şey. Yani diyor ki sen beni seveceksin de kalkacaksın da harekete geçeceksin de gibi gibi sayıyor. Kalbinden de sayıyor olabilir. Yüzüne karşı da gerçekten söylüyor olabilir. Eğer bir konuşma olduysa. Eğer platonikse, doğru düzgün bu kişi gelip açılmadıysa, konuşmadıysa arkadaşlar, burada Kılıç Kraliçesi Kupa Kralı'na gerçekten öfke saçıyor arkadaşlar. Çok öfke saçıyor.
Yani bu böyle olmaz. Hiçbir şey yok. Sende hiç tık yok. Yani bir ses yok, görüntü yok, konuşma yok, bir tatlı söz yok. Hiçbir şey yok. Ben ne yapayım ki seni diyor. Ben diyor bundan sonra kendi hayatıma, kendi yoluma bakarım. Ben hayatımda yeni bir başlangıç yapmak istiyorum. Bu işte olsa, aşk da olsa yepyeni birini istiyor buradaki kılıç kraliçesi ve gerçekten buraya çok öfkeli. Yani oturan kişi kimse sevmez ki arkadaşlar. Sevgi dediğin yaşanır ya. Hem de vaktinde yaşanır. O aşk, o sevgiyi kaybettiğin zaman biraz zor bulursun. Hani bulabileceğine inanıyorsa pazara gitsin. Bir dolaşsın, orada bulursa orada daha çok var ya. Bulamazsa otursun biraz daha düşünsün. Sevgi elle tutulmaz arkadaşlar. Manevi bir duygudur. Öyle ne domatese benzer, ne patatese, ne soğana. Evet. Evet. Şimdi çok pişmanım diyor. Çok pişmanım. Ben seni kaybettim diyor. Bakın buna benzer bir açılım daha yaptım. Hangi burçtu hatırlayamadım ama burada da böyle bir şey hissettim. Yükseleniniz olabilir. Karşı tarafın burcu bu olabilir. Bilemiyorum yani. Buna benzer bir açılım yaptığımı hatırlıyorum çünkü. Diyor ki ben diyor çok pişmanım, çok üzgünüm. Sen benim için çok değerlisin. Ben seni kaybetmek istemiyorum. Biraz da ağlıyor ve korkuyor. Kaybetme korkusu telaşı sarmış buradaki kişiyi. Ve diyor ki ben sana diyor elle tutulur, gözle görünür bir teklifle geleceğim. Yeter ki diyor sen benden vazgeçme. Sizi kaybetmekten korkuyor çünkü çok böyle dik bir duruş sergilemişsiniz.
Biraz da bağır çağır bir şey yapmış olabilirsiniz. Eleştirmiş olabilirsiniz. Hani sen de hiçbir şey beceremiyorsun. Herkes neler yapıyor, sen niye yapmıyorsun? Neden bana böyle bir sağlamlık vermiyorsun? Hani nereye kadar seninle konuşacağız? Niye bana sağlam bir teklifle gelmiyorsun? Çünkü kılıç, değnekler el aleme çok önem verir arkadaşlar. El aleme o kadar önem verir ki giyiminden tutun, yürümesine, oturmasına, kalkmasına kadar her şeyine çok dikkat eder. Değnek kralı da öyledir. Değnek kraliçesi de öyledir arkadaşlar ve çıkarlarına, menfaatlerine çok düşkündür. El alemin ne dediğini önemser ve çevrenin lafını, sözünü çok önemsediği için biraz da çevreye oynar. Burada böyle konuşuyorum diye kızmayın ama değneklerin özelliği bu. Eğer bu özelliği taşıyorsanız bu özelliklerde az önce saydığım özelliklere de sahipsiniz diye düşünüyorum. Evet arkadaşlar. Şimdi hali vakti yerinde ve aileden de baba ya da baba yerine koyduğu birini arkasına alarak durumu iyi olan birinden size bir aşk teklifi geliyor. Burada öncesinde zaten planlama yapmış ama buradaki kişinin onay vermesini de istemiş. Hani benim arkamda olun, ben bu aşka sahip çıkmak istiyorum, bu aşkı yaşamak istiyorum diyor. Ve diyor ben ona diyor elle tutulur, gözle görünür bir teklifte bulunacağım. Bir aşk teklifinde bulunacağım. Burada söz, nişan, evlilik var arkadaşlar. Ama durumu iyi olan birinden. Şimdi belki olgun biridir. Bakın olgun biridir. Konfor alanı geniş. Hali vakti yerinde birinden, yaşça sizden büyük birinden de bir teklif alabilirsiniz. Artı yaş olarak olgun birini de arkasına alarak, bu babası ya da abisi, baba yerine koyduğu birini de arkasına alarak size doğru gelen biri var. Niyeti ciddi arkadaşlar. Söz, nişan, evlilik aynı çatı altında olmayla alakalı bayağıdır plan yapmış ve harekete geçiyor arkadaşlar. Teklif kapınızı böyle çaldı, çalacak, ben geldim diyecek. Evet.
Böyle çıktı arkadaşlar. Evet, aldım, kabul ettim ve öyle de oldu diyorum. Videolarımı beğendiyseniz lütfen beğen butonuna basınız. Abone olursanız çok sevinirim. Bir sonraki açılımlarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.